Ve yegane mülk sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir kimse günde 100 defa La ilahe illallahu melikul hakkul mübin derse, kabir yalnızlığında kendisine yoldaş olur ve bununla zenginliği kendisine çekmiş ve cennetin de kapısını çalmış olur. 100 tekrar. La ilahe illallahu melikul hakkul mübin. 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 La ilahe illallahu melikul